Ay abla gitme artık şu kızın üstüne sen de.
Ay niye Nazan her lafın altından çıkıyorsun? Dönsenize siz evinize artık. Yeter artık Nazan. Yoruldum hepinizle ayrı ayrı uğraşmaktan. Kaç para lazımsa söylerim, bugün geçerler hesabınıza. Oğlunu da al evine dön. Görüyorsun çiftlik çok kalabalık.
Sağ ol abla. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Komik olma Nazan. Biz bunları çoktan geçtik seninle. Şoföre söyleyeyim arabayı hazırlasın. Öğlen bıraksın sizi otobüs durağına.
Biz hiçbir yere gidemeyiz abla. Bir evimiz yok ki artık. Hacizle aldılar evimizi. Biz burada kalmaya mecburuz. Ya da artık sokakta falan yatacağız.
Ne demek evimiz bile yok?